Merhaba, Bursa'daki organize sanayi bölgelerinin son 10 yıllık gelişimini ve gelecek dönem vizyonlarını incelediğimiz Sanayinin 10 Yılı röportaj dizimizde Hasanağa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Korun'la beraberiz. Başkanım merhabalar, bizleri ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz. Rica ederim.
Bakın, öncelikle bölgenizin geçmiş 10 yılını değerlendirdiğinizde bölgenizdeki gelişimi nasıl yorumluyorsunuz? Bursa ve Türkiye sanayisinin son 10 yıllık sürecinde bölgeniz nasıl bir role sahip?
Evet, tekrar hoş geldiniz öncelikle. Sizleri burada ağırlamak bizim için bir mutluluk. Şöyle, tabii 10 yılda çok büyük gelişmeler kat ettik. Hem Bursa olarak hem ülke olarak hem biz de Hasanağa OSB olarak çok büyük gelişmeler kat ettik. Rakamsal olarak bir veri vermek gerekirse, şimdi 2011 yılında, yani tam 10 yıl önce bölgenin büyüklüğü 111 hektardı. 111 hektara karşılık yaklaşık 61 tane dolu, 44 tane boş parselimiz vardı. Yani 105 parselimiz vardı. Bunun yanında 76 tane firma faaliyet gösteriyordu burada. 2021 yılına geldiğimizde biliyorsunuz Akçalar Islah OSB'yi de biz kendi bünyemize kattık. Ona beraber yine Islah OSB yasasından faydalanarak bölgemizin dışında kalan yine 3 tane kuruluşu bölgemizin içerisine kattık. Bunlarla beraber 214 hektar haline geldik. Yani nasıl oluyor? Hemen hemen %100 bir büyüklüğe geldik. 154 tane parselimiz var. %85 doluluk oranımız var. Tabii bunun yanında elektrik tüketimi ve doğalgaz tüketimi ve su tüketimi de artmış durumda. 2011 yılında yaklaşık 3500 kişi burada bölgemizde çalışırken şu an daha yeni bu bilgileri topladık. Biz çünkü her sene başında bu bilgileri toplamaya çalışıyoruz sanayicimizden. 13.110 kişi çalışıyor ama bölgemizde iki tane firma yeni yatırımlar yapıyor. Yaklaşık 1500 kişi tekrar işe alınacak, planlanan bu. Bununla beraber yaklaşık 15.000 kişilik bir çalışanımızla bölgede güçlü bir şekilde devam ediyoruz.
Peki başkanım, son 10 yılda bölgenize yatırım yapan firmalarda daha çok hangi sektörlerden firma vardı? Bunların içindeki yabancıların payı, yabancı firmaların payı ne ölçüde oldu?
Evet, şöyle bizim burada genelde ağırlıkta otomotiv ve makine sektörü var. İnşaat var.
Gıda var. Tekstil çok küçük bir iki tane firmamız var. Onlar da boyana olarak değil. Son 10 yılda buraya otomotiv ağırlıklı çok firma geldi. Bunlardan da yabancı firmalar var. Bölgemizde Alman firması, İtalyan firmaları, Güney Kore, Arabistan firması var, İsviçre firması var. Dolayısıyla Japon firması var. Bizde çok fazla böyle uluslararası bir firma çeşitliliği var. Bunların da çoğu son 10 yıl içerisinde buraya geldi.
Anladım efendim. Peki bölgenin başkanı olarak bölgenizin firmalara sağladığı avantajları nasıl açıklarsınız?
Evet. Ya şimdi şöyle tabii bizim OSB olarak 4562 sayılı bir OSB kanununa göre biz burada hizmet veriyoruz. Oradan aldığımız yetki ve güçle sanayicimize bir kere zaten elektrik, doğalgaz, su, arıtma gibi hizmetleri veriyoruz. Bizler 2023'te tam 20 yıllık bir OSB olacağız. Şu an işte 18. yıla girdik, öyle düşünebiliriz. 19. yıla girdik pardon. Dolayısıyla biz Hasanağa'nın ilk birinci bölgesinde altyapı hizmetlerinin hepsini bitirdik. İşte doğalgaz, elektrik, kanalizasyon, su, yağmur suyu gibi hizmetleri bitirdik. Akçalar Gelişim Bölgesi'nde geçen sene ciddi bir yatırıma girdik. Şimdi hava muhalefetinden dolayı durdurduk. Yazın başında tekrar Akçalar'ın da altyapılarına gireceğiz. Biz burada sanayicimize kesintisiz ve temiz bir enerji sağladık. Bunu da nasıl yaptık? Daha önce bölgemizin 6-7 kilometre dışında İrfaniye'deki elektrik dağıtım merkezinden buraya bir hat çekmiştik. Fakat o hat bize yetmedi. Daha sonra yine TİH'la ve bizim danışman arkadaşlarımız, firmalarımızın da yönlendirmesiyle bölgemizin 1 kilometre dışında bir trafo merkezi yaptırdık. Trafo merkezi ile Hasanağa'nın yaklaşık 50 yıllık elektrik arzını garanti altına aldık ve temiz bir enerji, dalgalanma olmadan veriyoruz. Doğalgaz zaten belli. Bizim proseste doğalgaz kullanan firmalarımız az. Hani çok fazla bir doğalgaz kullanımı yok diğer bölgelere göre ama yine de onlara da temiz ve kesintisiz enerji veriyoruz. Aynı zamanda arıtma tesisimizle doğaya ve çevreye de bizden emisyon olarak da bir şey çıkmıyor, atık olarak da bir şey çıkmıyor. Yani doğaya karşı çok bu anlamda iyi bir yaklaşımımız var. Aynı zamanda bölgemizde kuyu suyu kullanımını da minimum seviyeye indirdik. Zaten yok, çok fazla değildi. Artmasını engelledik. Bunu da nasıl yaptık derseniz hemen yanımızdaki Hasanağa beldesinde bir baraj var. DSİ'ye ait olan bir baraj var. Bu barajın %17.7'lik kullanım hakkını satın aldık. İleri arıtma tesisi kurduk. İleri arıtma tesisinde bu suyu arıtıyoruz. Sanayicimize iki şekilde veriyoruz suyu. Birinci sınıf kullanma suyu olarak veriyoruz arıtarak. İki de prosesinde kullanması için iki ayrı hat çektik. O şekilde veriyoruz. Aynı zamanda da Arıtma tesisimiz var. Arıtma tesisimiz bizim biyolojik bir arıtmadır. Onunla da sanayimizden çıkan kirli suyu arıtarak doğaya veriyoruz.
Peki başkanım, son dönemde çevreci ve yeşil üretim de ön plana çıktı. Sizin bu dönemde yine yatırımlarınız olacak mı?
Evet.
Altyapıya yönelik yatırımlarınız.
Şimdi şöyle, bizim zaten altyapı yatırımlarımız oldu. Bir de biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne malzeme satan, yani ürün satan firmaların üretimlerinde kullandıkları enerjinin %30'u yanlış hatırlamıyorsam yeşil enerji olarak temin edilmesi gerekliliği ortaya çıktı. Biz de bundan yola çıkarak enerji aldığımız, temin ettiğimiz firmayla bir anlaşma yaptık. Bizim burada yeşil enerji teminini de sağlamış olduk. İsteyen sanayicimize yeşil enerji sertifikasını da verebiliyoruz. Evet.
Peki bölgenin başlıca sıkıntıları nelerdir? Bunların çözümü için neler yapılmalı?
Şimdi bölgede başlıca sıkıntı derseniz yolla ilgili bir sıkıntımız var. Bunu herkes biliyor <laughs> zaten. Yani Bursa'da bilmeyen yok açıkçası bunu. Ama çözüme de ulaştıramadık daha. Evet. Bizim bir projemiz vardı. Bu çevre yolundan buraya bir 4 kilometrelik bir bağlantı yolu istiyoruz. Bununla alakalı projeler falan çizildi. Fakat yatırım planına aldıramadık. Yatırım planına aldıramadığımız için de maalesef yolu daha yaptıramadık. En büyük problemimiz yol aslında. Bu ileriki günlerde daha da büyük sorun haline gelecek. Neden derseniz bölgemizde bir otomobil üreten bir fabrika var biliyorsunuz. Bu fabrikanın yeni bir projesi var. 55 bin tane araç üretecek 2022'nin 6. ayından sonra. Şimdi bunlar buraya bu malzemeler gelecek, ürün olacak, tekrar geri gidecek. Büyük bir sıkıntı olacak. Bilmiyorum tabii nasıl olur, nasıl biter ama biz tabii bu işin çözümünü sağlayacak olan yetkililerin hepsine gerekli başvuruları yaptık. Ama nereye gider sonuç onu bilmiyorum. Ama biz kendi bölgemizin içerisinde yaptığımız yatırımları bundan 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sonrasını düşünerek yatırımlar yapıyoruz. Ve bir adım önde olmak istiyoruz sanayiciden. Neden? Çünkü sanayi çok hızlı gelişiyor. Farkında olmadan çok hızlı bir gelişme sağlıyor. Mesela önümüzdeki günlerde yapmayı düşündüğümüz bir su depomuz var. Çünkü Akçalar Gelişim Bölgesi'nde su Buski tarafından veriliyordu. Şimdi bize geçti. Orada bizim bir depo yapmamız lazım. Yaklaşık değil 10.000 metreküplük bir depo yapacağız. Bunu 2,5-2,5 olarak bölüp 4 eşit bölmede yapacağız. Birincisini yapmaya başlayacağız işte havalar müsaade ettiği andan itibaren. Dolayısıyla bölgemizdeki sanayicinin ihtiyacı olan konularda biz bir adım önde olmaya çalışıyoruz.
Böyle. Başka sorunuz var mı?
Anladım. Anladım efendim. Peki son dönemde bölgenizdeki firmaların Ar-Ge ve tasarım merkezi yatırımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni teknolojiye sahip yüksek katma değerli ürünlerin bölgeniz ihracatındaki payı nedir?
Evet. Şöyle bizim bölgemizde Ar-Ge tesis, yani Ar-Ge tesisi kuran yaklaşık 10 tane Ar-Ge tesisi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Rakamlar daha yeni geldi de son güncellemeleri yaptık. Pardon, özür dilerim. 6 tane Ar-Ge ve tasarım merkezi mevcut bölgemizde. Teknolojik olarak da yani şöyle, zaten dediğim gibi otomotiv ve makine sektörüne çalıştıkları için teknolojiyi takip etmek zorundalar. Yoksa teknoloji olmazsa zaten cevap veremezler. Bizim bölgemizdeki firmalarımızın büyük bir kısmı teknolojik olarak çok iyi durumda.
Yüksek katma değerli ürün ihraç ediyorsunuz.
Evet, üretiyorlar, evet.
Peki efendim bir yandan da dijitalleşme gündemde. Sizin OSB yönetimi olarak dijitalleşmeye yönelik çalışmalarınız var mı? Varsa bunlardan kısaca bahseder misiniz? Bunlar sanayiciye ne gibi avantajlar sağlayacaklardır?
Şöyle, bizim şimdi dijitalleşmeden hani kasıt bir SCADA merkezi kurmaya çalışıyoruz. Bir de yine MOBESE kameralarımızı koyduk. Hem plaka taşıt tanıma ve plaka tanıma var üstlerinde. Bölgemizin güvenliğini sağlıyoruz. Diğer SCADA merkezinde de biliyorsunuz tamamen dijital olarak elektrik, su, doğalgaz tüketimlerinin kontrol altında alacağız. Bu ne sağlayacak sanayiciye? Anlık değişimleri oradan çok hızlı takip edip anında müdahale edebileceğiz. Diğer teknolojik şeyde kameralarda biliyorsunuz güvenlik açısından çok önemli. Onun dışında yine biz internet sitemizden gerekli duyuruları da yapabiliyoruz anında herkese. Bu şekilde dijitalleşmeyle de çok fazla bir şeyimiz yok ama bunlar var şimdilik.
Anladım efendim. Peki bir öngörüde bulunursanız, dünyada şu anda çevreci üretim ve dijitalleşme gündemde. Bu ilerleyen dönemde bölgenizdeki firmaları nasıl etkileyecek? Bu konudaki öngörüleriniz nelerdir?
Ya kesinlikle, yani şöyle ayak uydurmak zorundayız hep beraber. Uyduramazsak zaten kötü etkileyecek. Ama eğer ayak uydurabilirsek aslında olumlu yönleri çok fazla. Biz yaşadığımız dünyayla iç içeyiz. Yani burada işte bizim sanayi bölgemize gelirken de gördünüz her tarafta tarım da yapılıyor. Dolayısıyla bizim yeşil ve dijitalleşmeyle iç içe ve yan yana yürümemizde fayda var. Çok da iyi etkileyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Anladım efendim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Tabii şöyle, şimdi biz bugüne kadar yaptıklarımızı bir şekilde anlattık. Bugünden sonra da birkaç projemiz var. Onlardan da bahsedeyim. Ondan sonra programı kapatırız. Biz şimdi şu an hemen bölgemizin içerisinde bir tanesi yaklaşık 800-850 metrekare civarında olan 7 tane blok yapıyoruz. Hizmet destek alanı olarak. Bunu herhalde tahmin ediyorum 2022'nin Temmuz ayı gibi buradaki sanayicilerin ve isteyenlerin kullanımına sunacağız. Buradaki amaç şu, kiraya vereceğiz burayı. Gerek buradaki sanayicimizin ihtiyacı, gerek de sanayi dışından başka firmaların buraya gelip buradaki sanayicilere hizmet etmek istiyorlarsa onlara da kiraya verebileceğiz.
Bu bizim için bir gelişme. Çok da talep gördük açıkçası. Bir eksiklik varmış, onu gördük. İşte dediğim gibi su deposunu yapıyoruz. Artı bir itfaiye binası yaptırdık buraya. Hasanağa Organize Sanayi Bölgesi'nin itfaiye binası gibi gözüküyor ama aslında Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğumuz protokolle binayı biz yaptık. İşletimini onlara verdik. Bir tane araç getirdiler buraya. Şimdi pazartesi günü de bizim aldığımız bir araç var, sıfır. O da geliyor. Dolayısıyla sadece Hasanağa OSB'nin kullanımına değil, bu civarda çünkü biliyorsunuz yerleşim birimi var, Kayapa Organize Sanayi Bölgesi var. Buraya da bu civarda da çok faydalı bir yatırım olarak görüyoruz açıkçası. Bir de yine Kayapa Organize Sanayi Bölgesi'nin atık sularını biz bizim arıtmamızda arıtacağız. Onun da protokolünü yaptık. Hani az önce sormuş olduğunuz çevreyle alakalı biz sadece kendimizi değil, diğer OSB'leri veya diğer kurumlardan da alıp temizleyip sularını arıtıp doğaya salıyoruz.
Anladım efendim. Çok sağ olun. Vaktinizi ayırdığınız için.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
Ekohaber TV'de Hasanağa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Korun'la beraberdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.